Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomi yorumlayacağız. Dolar Türk lirası koronavirüs endişesiyle baskı altında kalmayı sürdürüyor. Küresel piyasalar ve banka düzenlemeleri izleniyor. Koronavirüs nedeniyle uzun süredir baskı altında bulunan Türk lirası ve gelişmekte olan ülke para birimleri Cuma günü sert değer kazansa da kazanımları kalıcı olamadı. Bankacılar küresel risk iştahının ve bankalara yönelik yeni düzenlemelerin etkisinin piyasalarda takip edileceğini, haftanın en önemli gündem maddesinin ise Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın yirmi iki Nisan'daki faiz kararı olacağını söylediler. Cuma gününe altı virgül doksan beş elli beş ile kur krizinin yaşandığı Ağustos iki bin on sekizden beri en yüksek seviyeleri test ederek başlayan dolar Türk lirası birkaç saat içerisinde hızlı bir düşüşle altı virgül seksen üçe kadar geriledi. Bu değer kazancı gelişmekte olan ülke para birimlerinin tamamında görülürken Türk lirasının dolar karşısındaki değer kazancı bir ara yüzde ikiye yaklaşmıştı. Ancak kazanımlar yine Cuma günü aynı hızda yerini değer kaybına bıraktı. Dolar Türk lirasında koronavirüs kaynaklı satış baskısıyla en son on dört Ağustos iki bin on sekiz kur krizi döneminde görülen altı virgül doksanın üzerinde işlem görmeyi sürdürüyor. Piyasalarda Türkiye'nin yeni bir dış kaynağı sağlayıp sağlamayacağı yakından takip ediliyor. Merkez Bankası Başkanı Murat Uysal hafta sonu yaptığı açıklamada yeni swap anlaşmaları amaçlı görüşmeler yaptığını söyledi. Uzun süredir yerel paralarla ticaretin desteklenmesi konusunda belirli ülkelerle devam eden swap anlaşmalarımız var. Bununla birlikte merkez bankaları ile mevcut işbirliğimizi güçlendirmek ve yeni swap anlaşmaları tesis etmek amaçlı görüşmeler de yapıyoruz dedi. Ancak hangi ülkelerle swap anlaşması üzerinde çalıştıklarına dair bir bilgi vermedi. Geçen hafta Türkiye'nin G yirmi kapsamında ticaret ortaklarıyla ve Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere swap imkanı için halen temasta olduğunu belirten yetkililer, I M F dışında diğer tüm finansman imkanlarına sıcak baktığını belirttiler.
Bankacılık sektöründeki düzenlemelerin etkisi izleniyor. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu koronavirüs salgınının ekonomiye olumsuz etkisini azaltmak ve bankaların ellerinde bulundurduğu kaynakların etkin bir şekilde kullanılmasını sağlamak amacıyla düzenlemeye giderken düzenleme bankaları kredi vermeye yöneltiliyor. Hafta sonu yapılan açıklamaya göre Mayıs ayından itibaren bankalar haftalık bazda aktif rasyolarını hesaplayacak. Aktif rasyosu her ay sonu itibariyle mevduat bankaları için yüzde yüzün, katılım bankaları için yüzde seksenin altına düşmeyecek. Ekonomi yönetiminin uzun süredir özel bankaların koronavirüs döneminde daha çok kredi vermesi gerektiğini dile getirdiğini hatırlatan verilere baktığımızda on Nisan haftasında T L kredi artışının tamamı, hatta tamamından da fazlası kamudan geliyor. Özel bankalarda ise kredilerde azalış görülüyor. Bankalar yeni düzenleme ile ellerindeki kaynakları tamamen hazineyi ve Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nı ya da kredilerle halkı veya şirketleri fonlayacak ya da cezayı kabul edecekler. İlk etki olarak rasyoları tutturmak adına bankalarda devlet iç borçlanma senetleri alımının arttığını görebiliriz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak son dönemdeki açıklamalarında özel bankaların koronavirüs döneminde uygulamalarını eleştirmişti. Albayrak kredilerdeki uygulamalara dikkat çekerek bunun asla kabul edilemeyeceğini söylemişti. Bankacılık analistleri ise Bankacılık Denetleme ve Düzenleme Kurulu'nun bu kararla bankalara daha fazla kredi verin ki ben de sizin canınızı yakmayayım diyor. Formülasyona göre ayrıca daha az yabancı para mevduat toplayın mesajını da veriyor. Küresel piyasalarda bu hafta Amerika Birleşik Devletleri'nde aylık istihdam rakamları, Euro bölgesi göstergeleri ve dünya ticaret önderi Güney Kore'de çeyrek bazlı büyüme açıklanacak. Piyasalarda ise Merkez Bankası'nın faiz kararının yön belirleyici olması bekleniyor.
on sekiz kurumun tahminiyle yaptığı anketlerde faiz indirimini medyan beklentisi elli baz puan olurken tahminler politika faizinin sabit tutulması ile yüz baz puan indirilmesi arasında değişiyor. Tahminler arasında faiz artışı ise yer almıyor. Bono piyasalarında ise getirilerde yukarı yön. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın tarihinin en hızlı tahvil alımlarını gerçekleştirmesine rağmen sürüyor. Yılbaşında tek haneye yaklaşan gösterge on yıllık tahvilde bileşik getiri dün son işlemde yüzde on dört virgül on üç bileşik seviyesindeydi. Türkiye'nin beş yıllık kredi iflas takası yani C D S primi altı yüz elli baz puanı aşarak iki bin sekiz finansal krizinden bu yana en yüksek seviyeye geldikten sonra sınırlı bir düşüşle beş yüz elli puanın altına inse de yeniden yükselişe geçerek altı yüz otuz ila altı yüz elli seviyelerinde. C D S'ler yılbaşında yirmi ayın en iyi risk iştahına işaret eden iki yüz elli puanda bulunuyordu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Maybe you should take it slow.